Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Bitcoin'de hatırlarsınız uzun zamandır bahsettim. altmış iki binden kırk dört bine kadar anlattım. kırk dört bin kırıldığı zaman otuz beş bine kadar gelebileceğini ifade ettim ve otuz yedi binlere geldi. Belki ben bu videoyu çekerken daha da gevşemiş de olabilir. Tabii ki burada önemli durum özellikle de düşen trend kanalının içerisinde olduğunu da ifade etmeye devam ediyorum. Şimdi burada yön tekrar yukarı dönecek mi onu video içerisinde grafikler bölümünde anlatacağım. Ama genel durumu okuduğumuz zaman Fed'den önce düşüş yaşamasının normal olduğunu ifade ediyorum. Çünkü şöyle düşünün. Fed faiz indirdiği zaman sonuç itibariyle en çok yükselen, buradan en çok faydalanan Bitcoin ve özellikle kripto piyasasıydı. E şimdi o zaman tam terse döndüğünde elbette ki bundan hasar görecek taraf da bu piyasa olacaktı diyelim ve ona göre de düşüşün devamını beklediğimi ifade edeyim. Peki hiç mi yukarı dönmeyecek? Elbette yukarı dönecektir ama zamanlamasını yakalayabilmek için biraz daha sabırlı olmak gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde piyasada tabii ki yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Yani coin bazında yukarı yönlü hareketler olabilir. O piyasanın tabii ki kendi dinamikleri içerisinde olacaktır diye ifade edelim. Ethereum'da halen iki bin beklentimi koruyorum. Oradaki düşüş biraz daha derin olarak ifade etmiştim. Yine bu videoda da o grafikleri de bulabileceksiniz diyelim. Şimdi gelin hep beraber grafikleri birlikte inceleyelim. Şimdi Bitcoin tarafında özellikle düşüş trendini görmemek mümkün değil. Yani bunu nasıl görmeden piyasayı okuyorlar onu anlamış değilim. Bakın buradaki net olarak bir düşüş trendidir. Şu alttaki kırmızı da bandın dip noktasıdır. Bu dip noktası aşağı yukarı otuz üç dolarlar civarından geçiyor. Şurası da direncimiz, yani kırk iki kırk üçler. Buralarda çok durdu. Yani beni şaşırtan nokta oydu. Beni şaşırtan nokta oydu özellikle. Çünkü sanki yukarı kıracakmış gibi buralarda oyalandı ama her oyalanmanın sonucunda görüldüğü gibi aşağı geliyor. Daha önce de ifade ettim. Bu bant böyle gider. Yani aşağı yönü bu şekilde değerlendirir. Tabi sert olmamasının sebebi de açısı. Yani şu açı daha sert bir düşüşü sağlar. Ama bu açı yatay biraz daha sakin bir düşüşü ifade eder. Yani şöyle düşünün, bu sakin bir düşüş ama şu açıyla gelen bir düşüşse daha sert bir düşüş olarak karşımıza çıkar. O yüzden şu anda aslında Bitcoin'in düşüşü daha sıradan, daha yumuşak bir düşüş olarak ifade edilebilir. Burada benim size özellikle ifade ettiğim bir grafik haftalık. Haftalıkta on beşer bin puanlık bantları değerlendirebiliyorsunuz. Bu açıdan önemli. Şimdi ben burada mesela özellikle burayı kırdığında yukarı gittiyse, burayı aşağı yönlü kırdığında, yani şuradaki gibi aşağı geldiğini görüyorsunuz. Ben o zaman kırk dokuz ellilerde de söyledim. Dedim ki buranın aşağısında otuz beş binler var. Yani sonuç itibariyle buranın aşağısında da aşağı yukarı şu rakam yirmi bir bin altı yüz. Yani burada bu rakamları okuduktan sonra, yani şu noktayı kırarsa, eğer otuz beş otuz altıları kırar, altında haftalık kapatırsa, ki görüldüğü gibi daha önce kapatmamış, altında haftalık kapatırsa işte o zaman yirmi bir binleri konuşacağız. Ama şu an için sadece oraya yaklaştığımızı, desteğe geldiğini ifade edebiliriz. Şimdi burada bir de obo var biliyorsunuz. Bu obonun kırılması var. Bu obonun kırılması sert bir satışın ifadesi ama uygularlar mı? Şimdi teknik analizde böyle bir durum var. Sonuç itibariyle bu formasyonu gösterirsiniz ama uygulamazsınız. Ama görüntü itibariyle şu an uygulanacakmış gibi görünüyor.
Bunun ne zaman kesin emin olursunuz? Şuradaki haftalık olarak bahsettiğim otuz altı binlerin altında haftalık kapanış yapmaya başladığını görüyorsanız bilin ki Bitcoin'de sert düşüş devam edecek demektir. Şimdi sert düşüş devam ediyor ama ne zaman yukarı dönecek onu da ifade edelim. Nokta şurası bakın. Şu yeşil ortalamayı ne zaman şu şekilde yukarı kırarsak o zaman yukarı hamle başlayacaktır. Ama şu anda görüldüğü gibi halen kıramamışız. Yani aşağı yönlü hamle devam ediyor. Burayı ne zaman kırarsak o zaman zaten videoları takip ederseniz siz de öğreneceksiniz. Yani kırdığı yükseliş başlıyor diye. Burada nasıl aşağıda kırdığı zaman burayı kırdığında altmış iki bin iken kırk dört bin görünüyor dediysem, yani kırılım başladığında burayı kırdığı zaman da yukarıdaki noktadan bahsedeceğim. Ethereum'a geldiğimizde aynı durum burada da var bakın. Çok net bir şekilde düşen kanal var. Düşen kanalı gördüklerine rağmen nasıl oluyor da piyasada yukarı yön bekliyorlar? Bu bir düşen kanaldır. Bu kanalda tepe noktasına yaklaşırsanız satış gelir. Dip noktaya yaklaşırsanız da tepki gelir. Ama şu anda Ethereum'da dip noktadaki tepki noktasının altında bir kapanış yapma çalışması var. O zaman bant biraz daha genişleyebilir ifadesi çıkacaktır. Onu da önümüzdeki günlerde takip edeceğiz diyelim. Geçelim Ethereum'da benim sistemimdeki görüntüye. Yeşil ortalamanın henüz kırmayı bırakın yukarı yönde aşağı yönde baskı yaptığını görüyoruz. Yani böyle bir baskı içerisinde ne zaman yukarı yön olur? Şöyle yeşil ortalamanın üstüne attığı zaman. Daha henüz ortada böyle bir gerekçe görünüm yok. Elbette tepki yükselişleri olur ama tepkiler her zaman düşüşte karşılık bulur, unutmayalım. Atom'a geçelim. Şimdi Atom'da özellikle otuz beş dolarlarda bir destek var. Görüyorsunuz şu kırmızı olarak görünen özellikle şuradaki nokta destek noktası. Bu destek noktasının üzerinde kalmaya çalışıyor. Elbette Bitcoin'in bu kadar sert düşüşüne rağmen bakın şuradan yukarı yönlü bir hareketle Atom geldi. Burada gitmesi gereken nokta aslında piyasa biraz sakinleşse kendisini elli üç elli beş dolarlarda bulacak. Sakinleşemediği için de bu piyasanın baskısını üzerinde hissediyor. Yani şöyle bir baskı, şöyle düşünün. Burada kaç? kırk bir buçuk direnç, destek kaç? otuz beş. Bu aralıkta hareket edip kendisini korumaya çalışıyor. Nasıl koruyacak? Bir sakinlik gördüğünde kendisini yukarıya kırk birlere atıyor. Ardından piyasa satış yiyor, tekrar otuz beşlere geliyor. Bu eninde sonunda şuradaki küçülen üçgende yukarı yönlü kırılıp elli üçlerde kendisini bulacaktır. O da Bitcoin'deki düşüş biraz durulursa olacaktır. Yani Bitcoin'e karşı kazanacak elbette ama Bitcoin düşerken de aşağı yönlü hareketini devam ettirir. Neden yukarı yönlü? Bakın Ethereum'u gördünüz. Aynı şekilde Bitcoin'i gördünüz. Yeşil ortalamanın üzerinde. Yani yeşil ortalama yukarı yön hareketini söylüyor. Burada altına geçtiğinde düşüşü söylediği gibi nasıl az evvel ifade ettim, ne zaman yukarı gidecek diye anlatacaksın dediğiniz olayda yeşil ortalamayı görüyorsunuz. Üstünde mi? Üzerinde. Demek ki yukarı yön hareketi devam ediyor demektir atomda. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.